Mafya babaları da böyle yapıyorlar. Falanca artık canımı sıkıyor demeleri yetiyor. Üç gün sonraki cenaze töreninde Büyük Orta Doğu Projesi'nin ağır abisi çizgili takım elbisesi ve kara gözlükleriyle en öndedir. Çelengi de tabutun başındaki birinci çelenktir. Bülent Arınç ise hasadı kaldırmaya yönelik açıklamaları üstlenmiş. on Mayıs iki bin on günü televizyonlara söyledikleri A K P'nin esas amacını yansıtıyor. İnönü'ye Hitler suçlaması yeni bir dalganın habercisiydi. Baykal operasyonu için düğmeye basıldığı görülüyordu. Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül'ün Deniz Baykal'dan hoşnut olmadıkları biliniyor. Ama çok daha önemlisi okyanus ötesi raporlardaki Deniz Baykal değerlendirmeleridir. En son Stefan Laribee'nin yazdıkları dikkatimizi çekmişti. Sıradan bir kimse değil, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın kilit adamlarından. Aydınlık iki sayı önce kapak yapmıştı. Erdoğan'ı yönlendiren yedi Amerikalı'dan biri. Laribee'nin Amerikan Hava Kuvvetleri için hazırladığı Rand Corporation raporunu Mart ayında okudum. Rapor zaten taze. Şubat iki bin on tarihli. O raporda Baykal'ın ve hatta C H P'nin üzerinin çizildiği apaçık belli ediliyor. C H P'nin hayalinde Amerika'nın yeni seçeneği olmak var ama Amerika karar vericileri başka türlü düşünüyorlar. C H P, Batı sisteminin partisiydi. Ama iki bin üç yılında tezkereye karşı tavırdan sonra artık güvenilmez değerlendirmesi yapıyorlar. Baykal Operasyonu Ergenekon, Poyraz, Kafes, Balyoz, Erzurum, Ergenekon dizisinin devamıdır. Turuncu dizi diyelim, yakışır. Bu dizinin planlaması iki binin eşiğinde başlar. iki bin bir yılında Tuncay Güney'e verdirtilen mülakata ve MİT tarafından yapılan şemasına bakın. Orada hedef alınanlar hep tertiplerin hedefi olmuşlardır. Ergenekon tertibi Amerika'nın ikinci Körfez Savaşı planına göre uygulandı. Önce iki bin iki yılında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kıvrıkoğlu etkisiz hale getirildi ve D S P parçalanarak Ecevit hükümetine darbe yapıldı. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı kuruldu. Bu operasyonun bütün enlem ve boylamları şemada bulunmaktadır. Baykal da Amerika'nın Körfez saldırısının olası karşıtları arasında görülmüş ve şemaya dahil edilmiştir. Tuncay Güney'e mülakatta Baykal'ı yönlendiren Veli Paşa zaten diye söyletilmiştir. Yine Tuncay Güney'e T R T ekranlarından neler söyletildiği biliniyor. O şemanın baştan aşağı uydurma ve gülünç olduğu bizzat şemayı hazırlatan MİT Müsteşarı Şenkal Atasagun tarafından açıklanmıştır. Ama o şema hala yürürlüktedir. Kuşkusuz Baykal da o şemaya niçin konduğunu şimdi daha iyi bilmektedir.
Baykal operasyonunun zamanlaması arkasındaki örgütlenmeyi ele veriyor. C H P büyük kurultaya gidiyor, anayasa referanduma gidiyor, Türkiye seçime gidiyor ve A K P sallantıda. Baykal'ın ve C H P'nin savaşa hazır olmadığı görüldü. Newsweek, ordu yenildi diye başlık atıyordu. Washington Post aynı başlığı kendi üslubuyla tekrarladı. Arkasından Wall Street Journal, Türkiye'de kansız iç savaş oluyor diye yazdı. C H P bu savaş tahlillerine gözlerini kapatmıştır. Hatta Amerika'nın A K P'den vazgeçtiği ve bu kez de C H P'nin elinden tutacağı hayalleri C H P çevrelerinde çok konuşulmakta ve yazılmaktadır. C H P savaşa hazır olmadığı için Baykal operasyonunu şaşkınlıkla karşıladı. Gazeteciler C H P'nin çaresizlik içinde olduğunu yazdılar. C H P'ye dost görünme taklidi yapanların bu çaresizliği küçük düşürücü ifadelerle dillendirme gayretleri gözden kaçmadı. C H P'nin refleksi bilinçsizdi. Düşünülmemiş ve tartılmamıştı. O nedenle C H P yönetimi ne yazık ki Baykal operasyonunda kendisine verilen role girdi. C H P merkez yöneticilerinin masanın arkasına dizilip Mustafa Sarıgül'ü Baykal'a yönelik suikastin azmettiricisi diye suçlamaları hem kocaman bir ayıptır hem de oyuna gelmektir. Zaten Baykal operasyonunu kurgulayanlar suikast ihbarlarıyla bakışların Sarıgül'e dönmesini de ayarlamışlardır. İşçi Partisi'ne kırk yıldır yapılanları sistemin C H P'si göğüsleyebilir miydi? Bırakalım kırk yılı, son iki yılda İşçi Partisi'ne yöneltilen saldırı karşısında acaba C H P ne olurdu? Bugün C H P tatlı su partisidir. Atatürk'ün İstiklal Savaşı'nda ateşle imtihandan geçen devrimci örgütlenme mirasından yoksundur. Büyük sarsıntıların yaşandığı krizlere dayanabilecek bir yönetime ve örgütlenmeye sahip değil. C H P önümüzdeki hesaplaşma döneminde Cumhuriyet güçlerine önderlik edebilecek nitelikleri taşımıyor. Bunu öğrenebilmek için yeni tecrübeler gerekiyor mu? Holding basını Fethullahçıdan neoliberaline cümleten Baykal kasetlerinin reklamını yaptı. Sözüm ona hepsi de özel hayata pek saygılıydı. Ama haber değeri tartışılmazmış. Aynı basının Türkiye için en hayati haberlerde hiçbir değer bulmadığı da biliniyor. Eğer Abdullah Gül veya Tayyip Erdoğan hakkında bir kaset olsaydı hiçbiri vermezdi.
Her faili meçhulde böyle olur. Önce lanetleyiciler fırlar ortaya. Alçaklık başlıkları atılır. Sonra faili bulun çığlıkları yükselir. En çok bağıranlar aslında o alçakların ve faillerin kapı kullarıdır. Onlar da bilirler ki halkın bir devrimle el koymasına kadar fail falan bulunmayacaktır. Çünkü fail başında tacı ve elindeki altın topuzlu asasıyla Gladio'nun tahtında oturmaktadır. Deniz Baykal operasyonunun da faili meçhul kalacağını şimdiden söyleyebiliriz. Deniz Baykal'ın kendisinin faili teşhis etmiş olması en büyük kazançtır. Her faili meçhul olayında İşçi Partisi'nin failin yakasına yapışma görevi vardır. Nasıl eş başkan biz büyük büyük Orta Doğu projesinde bir görevi yapıyoruz der, İşçi Partisi'nin görevi de bin dokuz yüz yetmiş birden beri o merkezin yakasına yapışmaktır. Biz yine aynı devrimci görevi yapıyoruz. Baykal Operasyonu, Ergenekon, Poyraz, Kafes, Balyoz, Erzurum, Ergenekon dizisinin devamıdır. Amerika, Kuzey Irak'taki kukla devleti resmileştirme ve Türkiye'ye doğru genişletme planı gereği Türkiye'de ordunun, İşçi Partisi'nin, bütün milli güçlerin ve C H P'nin direncini kırmak için bu operasyonları sırayla yürütüyor. Amerika, bu planı ancak faşizme yönelerek ve Tayyip Erdoğan Abdullah Gül iktidarıyla sürdürebileceğini saptamıştır. Bu konuda gözü kara gitmektedir ve devam edecektir. Baykal kasetlerini dolaşıma sokan ve kampanyayı yürüten Fethullahçı Gladio diye anılan yeraltı örgütlenmesidir. Baykal, A K P kendi derin devletini kuruyor diyerek bu örgütlenmeye işaret etmişti. İşçi Partisi bu örgütlenmenin merkezini, faaliyetini, geçmişini, geleceğini ayrıntısına kadar ortaya koydu. Duruşmalarda bütün kanıtlarıyla anlatıldığı kitapları yazıldı. Baykal Operasyonu'nun faillerini iktidarın denetlediği örgütlenmelerde emniyet ve MİT içindeki F tipi örgütte aramak gerekir diyenler doğru izi sürmektedirler. Bu yaşananlar Wall Street Journal'ın deyişiyle kansız bir iç savaştır. Amerika, Türkiye'yi ve Türk ordusunu savaşmadan yenme stratejisini uygulamaktadır. Türkiye, savaşmadan yenilgiyi kabul edecek bir ülke değildir. Amerika, kendi tercihine göre savaşarak veya savaşmadan yenilecektir. Türkiye tarihinde böyle bir ihbar ve korku ortamı Abdülhamit döneminde bile yaratılamamıştır. Seçmen iradesinin bu kadar baskı altına alındığı uygulamaların eşine dünyada bile az rastlanır. İktidar ve hapishane seçenekleriyle karşı karşıya bulunan Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığı, önümüzdeki seçim sürecinde her türlü hile ve tertip ve şiddete başvurmaya devam edecektir.
Türkiye'de özgür bir seçim yapılabilmesi için Tayyip Erdoğan iktidarına son verilmesi ve dürüst seçim hükümeti kurulması şarttır.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.